Şan Dersi T V, Şan Dersi nokta com.
Merhaba arkadaşlar. Şan dersi nokta com, şan dersi nokta t v'deki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ee, şimdi sizlere diyafram çalışmalarıyla ilgili iki sevdiğim egzersizi anlatmaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar diyafram çalışmalarında e, daha önce de söylediğim gibi nefes almak, doğru yerden nefes almak ve doğru şekilde kullanmak çok önemli. Ee, benim genelde gelen öğrencilerime e, verdiğim iki tane egzersiz var. E, aslında şöyle bakmak gerekiyor olaya. Diyafram egzersizleri tek başına yeterli egzersizler değildir. Yani siz şarkı içinde <clears throat> nefes nefese kalıyorsanız, belli yerlerde zorlanıyorsanız bunun sebebi diyafram egzersizlerinizi az, e, az yaptığınızdan e, direkt kaynaklanmaz. Çünkü bu çok fazla etkenin bir araya gelerek oluşturduğu bir şeydir. E, öncelikle e, söylediğiniz e, tür neyse, şarkı, türkü, hangi türde şarkı söylüyorsanız e, söylediğiniz ve nefes aldığınız yerlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani öncelikle bence en doğru diyafram çalışması pratikte uygulanan çalışmadır. Yani ilk yapmanız gereken her zaman pratik özelliklerinizi geliştirmektir. Bu da şöyle anlatabilirim size. E, konservatuvara başladığım ilk yıllarda, ilk günlerde hatta e, şan derslerimizde e, hocamız bizden e, bir türküyü, bir şarkıyı okumamızı istemişti. Ben de o zaman e, Çarşambayı Sel Aldı isimli türküyü okumuştum. E, tabii o zamanlar türküyü şu andaki gibi okumuyordum. E, çok farklı parametrelerde okuyordum türküyü aslında. E, hani o zamana örnek vermem gerekirse e, çok sık nefes alarak okuyordum. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı aman. Yani türküyü o kadar çok kesiyordum ki ancak bunun hiç de farkında değildim. Bana normal geliyordu böyle okumak bir parçayı. Bu şekilde okuduğum için de nefesim hiçbir zaman e, yüksek eforda çalışmaya alışkın değildi. Çünkü e, hangi şarkıyı söylersem söyleyeyim pek çok şekilde kesik kesik okumaya çalışıyordum. E, hocam benden şöyle bir şey istemişti. E, öncelikle dedi ki bu türkünün sözlerini bir şiir olarak oku. Ben de okudum. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı. Gördüğünüz gibi e, Buradaki sözler bir cümle, hemen altında bir cümle, yani cümle cümle devam eden bir yapıya sahip. Oysa ben türküyü söylerken çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim, el aldı gibi kesik kesik okuyordum. Yani e, akıcılığını yitirmeye başlıyordum bu e, devamlı nefes alıp vermek. E, böyle düşünmeye başladığım zaman da e, hocam benden şunu istedi. Dedi ki buradaki cümleleri tek nefeste okumaya çalış. Ki anlam bölünmesin. Ayrıca bu şekilde düşündüğüm için de nefesim gelişmeye başlasın. İşte pratik gelişim böyle başlar arkadaşlar. Şimdi sizlere tek nefeste bu iki cümleyi okumaya çalışacağım. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı. Yani çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, bir yar sevdim el aldı şeklinde okudum. Siz de okuduğunuz şarkılarda veya türkülerde hangi tür söylüyorsanız söyleyin, nefes yerlerinizi incelemeye başlayın. Nerede nefes alıyorsunuz, nerede nefes veriyorsunuz? Eğer bu nefes alıp verişleriniz cümlenin anlamını fazlasıyla bozuyorsa anlayın ki kesinlikle yanlış bir şey yapıyorsunuz. Aynı örneği sanat müziği şarkılarında da verebiliriz. Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım. Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım. Tam anlamıyla şiirsel bir şekilde anlatmaya çalışın. Benzemez kimse sana. Bu okuyuş doğru bir okuyuş değil arkadaşlar. Sizi sahnede çok fazla nefes alıp verdiğiniz için nefes nefese bırakacak bir okuyuş. Kesinlikle cümle başlarında, yani bir cümle tutmaya alışın. Ha, bazı parçalarda yorum olarak benzemez bir bekleyiş vardır. Burada nefes alabilirsiniz. Ama olayı tamamen genel manada düşünün ve genellikle cümle başlarında nefes alıp cümleyi tamamlamaya çalışın. Tabii ki bu cümle çok uzun da olabilir. Orada da virgül yerlerini ayarlamanız gerekli. Yani anlamı yine de bozmamanız en doğrusu ve en ideali olur. Bunun haricinde diyafram çalışmasının temeli bence şarkı söylemeyle başlar. Doğru yerde nefes alıp şarkı söylemeyle başlar. Ee, okul yıllarında yaptığım egzersizlerden sonra Çarşambayı Sel Aldı türküsünü e, Çok daha uzun bir şekilde nefes tutarak söylemeye başlamıştım. Ama dediğim gibi başlangıçta çok ve çok zor olmuştu benim için. Bunu açık ve net söyleyebilirim. Ee, bir cümleyi bile tutmak benim için gerçekten çok güç oluyordu. Şimdi size Çarşambayı Sel Aldı'yı tek nefeste okuyayım. Nefesimi alıyorum. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı. Nefesim diğer söze geçecek kadar kaldı arkadaşlar. Ee, bu tamamen çalışmayla alakalı bir şey. Siz de çalışarak nefesinizi geliştirme şansınız fazlasıyla var. Bunun yanında e, sadece şarkı söylemek diyaframınızı arttırmaya yetmeyebilir. Ek desteklere de ihtiyacınız var. Bu da standart e, vücudun e, şan, e, diyafram çalışmalarıyla alakalı şeylerdir. E, buna da iki örnek vermek isterim size. Benim en sevdiğim iki örnek. E, bir tanesi nefesinizi diyaframınıza dolduracağız önce. Önce nefesimi boşaltıyorum. Sonra burnumdan alıyorum. Ve tıslıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şey değil. Ancak bunu vücudunuza alıştırarak geliştirme şansınız var. Yaklaşık bir elli elli beş saniye civarı bir nefes tuttum sizin için. Bu temel çalışma bize şunu anlatır arkadaşlar. Şimdi siz evde bir nefes çalışması yaptığınızda nefesiniz yaklaşık yirmi beş otuzuncu saniyede bitme hissi verecek size. Vücudunuzu e, daha fazla bunu kullandırtmaya alışmaya başlarsanız bu his daha geç sürelerde size verilmeye başlar. Yani beyniniz bunu daha uzun süre tutmaya alıştırır sizin vücudunuzu. Çünkü bu yaptığımız şeylerin hepsi vücudumuza öğrettiğimiz birer reflekstir. Biz reflekslerimizi geliştirerek iyi şarkı söyleriz. Aynı şekilde iyi nefes tutarız. Yani ben nefesimi alıp elli elli beş saniye tutarak geliş, e, tutmaya alıştırırsam Vücudum sürekli olarak bu şekilde çalışmaya başlayacaktır. Ama siz yirmi saniyelerde, yirmi beş saniyelerde şarkı içinde hep nefes alıyorsanız, yani hep kısa aralıklı nefes almaya alıştıysanız vücudunuz da bunun normal olduğunu kabul edecektir. Şimdi e, bu ilk en sevdiğim egzersizdi. Bunda nefesimizi alıyoruz, daha sonra tss şeklinde veriyoruz. Verdiğimiz şekil çok önemli. Tss, yükselip volümümüzü alçaltmıyoruz. Baştan sona aynı şekilde eşit şiddette nefesimizi harcıyoruz ki şarkı içinde de nefesimizi harcarken kendi kontrolümüzde gidelim. Nefes tamamen kontrolsüz bir şekilde tükenmesin diye biz bu nefesi ağır ağır harcamaya vücudumuzu alıştırıyoruz ve bu şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Diyaframla ilgili ikinci egzersizimiz nefesimizi bu sefer pompalayarak vermek. Bu nefes egzersizi de bize hem diyaframımızın yerini fazlasıyla öğretirken bunun yanında da nefesi gerektiğinde yeterli derecede güçlü bir şekilde göndermeyi e, amaçlayan bir çalışma. Tabii ki bunun yanında diyaframınızı e, genel hazne olarak da genişletmeyi, kontrol etmeyi amaçlıyor. Şimdi bununla ilgili egzersizimi yapayım. Gene nefesimizi boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi bu iki egzersizde de nefesimizi belli sürelerde farklı biçimlerde kullanma var. Bir tanesinde hazneyi kullanıp e, sizin kontrolünüzle dışarı vermek. Diğerinde de nefesimizi bu sefer bir pompa biçiminde dışarıya üflemek. E, bu egzersizleri günde mutlaka bir kere yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu iki egzersizin size e, fazlasıyla faydası olacak. Bunun yanında tabii ki e, bu egzersizleri çalışırken e, özellikle ilk egzersizde sırt üstü yatarak daha sonra ayakta e, birer kere yapıp süre tutun. Bunu da isterseniz süre tutarak yapabilirsiniz, isterseniz de e, pompa sayısını, yaptığınız nefes verme sayılarını tutarak da e, iki egzersiz çalışabilirsiniz. Genel olarak konuyu toparlamak gerekirse diyafram çalışmalarında e, öncelikle şarkı içinde pratik anlamda doğru yerlerde nefes almak bizim için en önemli şeydir. Bunun dışında bunu desteklemeniz gereken e, bir takım vücut egzersizleri vardır. Bu nefes egzersizlerini de yaparak iyi bir kombinasyon oluşturursunuz. Bu ikisini sürekli yaptığınız sürece nefesiniz doğal olarak artacaktır arkadaşlar.
Ben gelen öğrencilerime günde mutlaka verdiğim nefes egzersizlerini bir kere yapmalarını isterim. Tabii isteyen bunu iki kere de yapabilir, üç kere de yapabilir ama kendinizi çok zorlamanıza gerek yok. Çünkü vücudun bu reflekslere alışması ve geliştirmesi çok kısa sürede değil, belli bir zaman aralığından sonra olmaktadır. Bir ay, iki ay, üç ay sonra kendiliğinden nefesinizin kontrolünün genişlemeye başladığını göreceksiniz. Ve bundan çok fazlasıyla keyif alacaksınız. Çünkü nefes egzersizleri sizin daha sağlıklı yaşamanızı da sağlamaktadır. E, diyafram çalışmaları yogada da vardır. Pek çok farklı nefes egzersizi yapılan e, sağlıkla ilgili sporlarda da e, geçerlidir. E, diyaframınızın size hayat boyu faydası vardır. Şarkı söyleyen ve konuşmacılar için ise iki kat faydalıdır arkadaşlar. Çalışmaya devam. Sormak istediğiniz sorular olursa forumda bana yöneltebilirsiniz. E, yeniden görüşmek üzere.